Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin. Seyyidina ve Mevlana Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Kad eflehal müminûne. Bu sure-i celile müminler hakkında olduğu için, mümin-i kamil, iflah olan müminler hakkında olduğu için surenin ismini de mümin buyurmuşlar. Bu sure-i celile yüz kırk sekiz, yüz on sekiz ayet, bin sekiz yüz kırk kelime, dört bin sekiz yüz harften ibarettir. Kamil olan, fevz-i necate nail olan müminleri beyan ediyor Cenab-ı Hak. Ama daha olmadığı ahirettedir bu hal. Kendi o kadar muhakkaktır, olmuş gibi. Mesela bir iş ki mesela muhakkak olacak, efendim o oldu diyoruz. Daha olmamış, yarın olacak. Yarın gelecek, efendim o oldu artık, yarın geleceğim oldu diyor. Onun gibi. Eğer ki iflah, necat, zafer, fevz hepsi kıyamettedir. Fakat o kadar mütehakkıktır ki vakı'lu kel vakı'dir, olduğu gibi. Buyuruyor ki kad eflaha, yani fâze ey zafere bi maksudihim. Maksadına nail oldu, iflah oldu. El müminûne, müminler. Müminler ki Allah'a, Resulullah'a, Kur'an'a iman edenler. Allah'a, Resulullah'a, Kur'an'a iman edenler maksadına, maksadına nail oldular. Sonra beyan ediyor, nail olanlar kimler? اَلَّذ۪ينَ o kimseler ki hum fî salâtihim khâşi'ûn. Namazlarında huşu ile namazlarını ifa ederler. Korku ile, mütevazı ile, tevazu ile. Ayette yalnız haşa buyuruyor. Tefsir diyor ki huşu'dan zahir ve batın murattır. Huşu zahiri budur ki salatın, namazın adab-ı erkanı ile yapar, sağa sola etrafa bakmaz, huzur ile yapar. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında bir adam namaz kılmış da ama namazında yüzünü çevirmiş, buyurmuş ki eğer kalbinde huşu olsaydı böyle namaz kılmazdı. Demek ki böyle şöyle yapanlar huşusuz bir namaz veriyor. Zahiri olan huşu bu.
Huşu' batini de budur ki istihzaru azametillahi ve adem tefekkürü bidünyeviyyen, azamet-i ilahiyeyi kalbinde istihzar eder, mümkün olduğu kadar dünya umurunu zihninden çıkarır. Efendim dünya umurunu zihninden çıkarır, kolay bir şey değildir. Fakat başlarsa, azmederse yavaş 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 olur bu. Eğer olmasaydı bunu bize teklif etmezlerdi. İnsan namaza kalktığı zaman tasavvur edecek ki ben Allah'ın huzuruna çıkacağım. Doğduğu zaman sağında cennet, solunda cehennem, karşında Allah, Allahu Ekber dediği zaman da nasıl ki bir hayvanı keserler de Allahu Ekber'dir, bu alemden o bir aleme gider, kendi artık bu alemden alakası kesiyor da o bir aleme gider. Böyle tefekkür eder de Allah'ın huzurundayım diye ve zaten de huzurdadır ya konuşuyor. Mesela Ya Rabbi, İyyâke na'budu muhataptır. Ya Rabbi ancak sana ibadet ediyorum. Ancak senin yardımını istiyorum. Ancak sensin benim talep ettiğim hidayeti senden istiyorum Ya Rabbi. E böyle muhatap olarak Cenab-ı Hakk'ı karşısında takdir ettikten sonra kalbini de beraber tutması lazım gelir ki manevi olan huşu yerine gelsin.
Şeytan bırakmıyor.
Bunlar yedi tanedir. Ah, işte şeytan diyor, bırakmıyor. Fakat şeytan ile mücadele edecek. Mücadele edecek. Nerede muvaffak oluncaya kadar. Mesele budur. Eğer bu kolay olsaydı zaten herkese kolay olduktan sonra bir mücadele çıkmazdı. <laughs> Bak meleklerde mücadele yok. Kolaydır onlar. Meleğin ne yemesi var, ne içmesi var, ne nefesi var, ne aile var. Hiçbir mücadele yok. Mütemadiyen zikrullah ile meşguldür. Fakat derecede ter terakki etmiyor. Olduğu yerdedir. Nasıl halk olmuşsa olur. Tefettü mücadele oradan oradan çıkar zaten. Yedi şartı beyan. Yediyi sırayla beyan ediyoruz. Birincisi namazını huşu ile ifa eden. İkincisi de وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Leğv, leğv olan kelam, mulga olan kelam, kıymetsiz olan kelam. Yani مَا لَا يَعُودُ عَلَى الشَّخْصِ مِنْهُ فَائِدَةٌ فِي الدُّنْيَا وَلَا فِي الْآخِرَةِ. Dünya ve ahirette faydası olmayan kelamlardan razı eder. Zaten hadiste geçti ya men husne İslam'il mer'i ma terkuhu ma la ya'nihi.
En iyi Müslümanın hali dinde, dünyada faydası olmayan şeyleri bırakmalıdır. Bir şey ki ne dinde fayda var ne ahirette, bunun peşinde ne koşuyorsun? O lehvdir. İşte burada da buyurur ki وَالَّذ۪ينَ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Leğv olan, batıl olan, yani faydası olmayan ne dünyaya ne ahirete faydası olmayan şeylerden i'raz eder. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Üçüncüsü, zekatı verenler. Fâilûne yani müeddûne. Zekat Medine-i Tahire'nin de hicretin ikinci senesinde farz olmuş. Bütün malda zekat yok. Ticaret mali, bir de nakdeyn, altın gümüş. Şeriatın nazarında para altın gümüştür. Sonra kut. Kut yani buğday, arpa, pirinç. Sonra en'am, hayvanat. Deve, koyun vesaire. Yani dört taneye münhasır olur. Ondan sonra on tane köyü var, beş tane apartmanı var, bunlarda yoktur. On tane makinesi var, fabrikası var, onlarda yoktur. Yok, hasılatından. Onlar yok. Zaten hasılatından verirse kafidir o. Öyle, öyle adam hasılatından verirse o yine kafi miktarı verir. Eğer hasılatıyla vermezse o vakit zaten. <laughs> Evet. Efendim gayet kolaydır dinimiz İslamiyet. Bak kırkta bir idi Musa Aleyhisselam'ın zamanında. Bizde şey dörtte bir, bizde kırkta birdir. Hem de mülkünde bir sene kalacaktır. Bir de bak bu ticaret mali. Sermayesiyle aldığı parayla dükkanında ne varsa kendine bir sene başı tayin eder. Kendi kendine. Yani herkesin sene başı ayrı olabilir. İlla benim sene başı senin sene başına muvafık değil. Dükkanı ne vakti açmış? Muharrem'de açmış, yahut Ramazan'da açmış, yahut Şevval'de açmış. O benim sene başımdır ben. Şevval'den Şevval'e kadar bir senedir. Bu sene Şevval'de dükkana koyduğu meta ilkinde kaça almıştır? Kalan meta yine o fiyatle takdir eder. Aynı fiyat yani ne zarar ne kar. Bunun üzerine karı da üzerine karını neyse onun ilave eder ve verir zekatını. Yani
Kısmet var mı?
Efendim Ramazan daha Ramazan Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ekse Ramazan'da daha ziyade fukaraya en ziyade baktığı zaman Ramazan idi. En ziyade sehavet ettiği Ramazan idi. Ramazan'daki sevap daha fazladır. Fakat bir adam Ramazan'da açmadı da senenin Muharrem'inde açmıştı. E o ayda tabii dahil oluyor. Böyle senesi oradan bitiyor. Evet. Bu hulasa dört şeyde de ticaret, zekat. Ticaret malum var. Bak mesela saman. Samanın hiçbir kıymeti yok ki zekata tabi olsun. Saman zekat olur mu samanı? Fakat ne zaman ki saman ticaret mali oldu, aldı, sattı zamanı,